Mersin Üniversitesi'nin uyduyla izlediği yeşil deniz kaplumbağası Kızkalesi, Gazze açıklarında sinyal kaybettikten 7 ay sonra karasal bölgeden yeniden sinyal verdi. Uzmanlara göre kaplumbağa avlanmış ya da gıda olarak kullanılmak üzere karaya çıkarılmış olabilir. Uydu cihazının Gazze'de farklı noktalarda sinyal vermesi cihazın elde taşındığını gösteriyor. Kaplumbağanın akıbeti hala bilinmiyor.
Aradan epey bir süre geçtikten sonra, yaklaşık 6-7 aylık bir süreden sonra Nisan ayında tekrar sinyal almaya başladık. Ancak almış olduğumuz sinyaller Gazze'nin karasal bölgesindendi. Uydunun ve kaplumbağanın başına farklı şeyler geldiği düşüncesi hakim oldu. Birkaç olasılık üzerinde duruyoruz tabii ki. Biliyorsunuz Gazze şeridi şu anda çok büyük bir problem yaşıyor. Bir insanlık dramı yaşanıyor. Açlıkla karşı karşıyalar. Muhtemeldir ki o bölgede geçerken bir şekilde ölümü de şüpheli tabii ki, öldüğünü düşünüyoruz kaplumbağanın. Vurulmuş olabilir, karaya sürüklenmiş olabilir, karada Gazze'liler tarafından alınmış olabilir veya Gazze'liler tarafından avlanmış, gıda olarak tüketilmek üzere karaya çıkarılmış olabilir. Üzerinde bir cihazın bulunması Gazze halkı tarafından belki tehlikeli, belki şaşırtıcı bulunmuş olabilir. Bu nedenle cihazı kabuğa yapışık olduğu için cihazı önce belli bir süre bir yerde tuttular. Sonra birkaç yeri gezdirdiler. Şurada görüleceği üzere çoğunlukla şu bölgede bulunuyordu. Yoğun olarak sinyal sürekli buradan geldi. Sonra farklı farklı yerlere gittiğini görüyoruz sinyalin. Gazze içerisinde taşınıyor. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda aslında bilimsel amaçla yapmış olduğumuz bu çalışmanın bir insanlık dramıyla özdeşleşir hale gelmesi bizim için de üzücü oldu.